Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde yazdığınız Python kodlarını farklı şekillerde nasıl çalıştırabilirsiniz bunu göreceğiz. Bunu yapmak için birkaç tane seçenek var ve bu seçeneklerin hepsini farklı yerlerde farklı amaçlar için kullanabilirsiniz. Bu sebepten dolayı bu seçeneklerin hepsini teker teker göreceğiz şimdi. Evet, ilk seçenekle başlayalım isterseniz. İlk seçenek yazdığınız Python kodunu terminalden çalıştırmak arkadaşlar. Terminal dediğim uygulama bu şekilde gözüküyor. Peki nedir bu terminal? Terminal, Linux ve Mac işletim sistemlerinde işletim sisteminize komut vermek için kullanılan bir kullanıcı arayüzü arkadaşlar. Bu arayüzü kullanarak siz işletim sisteminize bazı komutlar verebilirsiniz. Mesela bu komutlara bir örnek vermek gerekirse ben bilgisayarımın içinde mesela bu klasörün içinde başka bir klasör daha yaratmak istiyorum diyelim. Bunun için yapabileceğim şeylerden bir tanesi sağ tıklayıp New Folder'a tıklayıp yeni oluşturmak istediğim dosyanın adına girip Enter'a bastığım zaman bu dosya oluşturuluyor. Bunun aynısını ben terminalden de yapabilirdim arkadaşlar. Mesela bu dosyanın içinde bir tane terminal açıyorum ben. Bu arada Linux işletim sistemi kullanan arkadaşlar terminal açmak için istediğiniz bir konumda sağ tıklayıp Open in Terminal diyebilirsiniz. Ya da işletim sisteminiz Türkçe ise terminali burada aç seçeneği olacaktır burada. Bu şekilde terminali açabilirsiniz. Ya da Ubuntu kullanıyorsanız, mesela bilgisayarınız Ubuntu'ysa zannedersem terminali açmak için kısa yol tuşu Ctrl Alt T olması gerekiyor. Evet, şu anda ben bir tane terminal açtım bu konumda. Burada da görebileceğiniz gibi bu dosyanın adı Python dersleri ve bu terminalde de ben Python derslerinin içinde olduğunu görüyorum. Mesela ben burada make dir bir dosya adı yazarsam eğer burada gördüğünüz gibi bir tane klasör oluşturuldu. Çünkü bu mkdir komutu arkadaşlar sizin kullanabileceğiniz, terminalden kullanabileceğiniz ve bu komutu kullanarak bilgisayarınızda klasör oluşturabileceğiniz bir komut. Yani bu terminalin amacı sizin işletim sisteminize komut vermek arkadaşlar. Linux ve Mac işletim sistemleri için ve Windows'ta da terminale karşılık gelen Command Prompt ya da PowerShell diye iki tane uygulama var arkadaşlar. Bu uygulamayı nasıl çalıştırabileceğinizi de biz Python Anaconda versiyonunu Windows'a nasıl yükleyebilirsiniz bunu anlattığımız zaman göstermiştik. Tekrar etmek gerekirse bilgisayarınızın herhangi bir konumunda, yani Windows işletim sistemi için konuşuyorum şu anda. Bilgisayarınızın herhangi bir konumunda klavyeden Shift'e basılı tutarak sağ tıklarsanız eğer burada açılan menüde Open PowerShell Here gibi bir seçenek olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde açıyorsunuz ve terminalin amacı da bu. Tamam, şimdi de terminalden Python programını nasıl çalıştırabiliriz bunu görelim. Siz terminali açtıktan sonra eğer Python yazıp Enter'a basarsanız şu anda siz Python Shell denilen bir tane uygulamanın içine giriyorsunuz. Bu uygulamaya erişimimiz var çünkü bilgisayarımızda Python yüklü arkadaşlar. Şu anda siz herhangi bir Python kodunu buraya yazıp çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda biz Python öğrenmedik ancak hani bunu çalıştırabileceğinizi göstermek amacıyla mesela 3 artı 3 yaptığımız zaman cevabın 6 olarak döndürüldüğünü görüyoruz. Ya da mesela print merhaba Diye ekrana yazdırabiliriz. Ya bunları şu anda anlamanıza gerek yok ne olduğunu bu komutların. Ancak yani şu anda Python programını, yazdığınız Python kodunu çalıştırabileceğinizi görüyorsunuz burada. Bu şu anda Python'u terminalden ya da Windows'ta PowerShell'den nasıl çalıştırabileceğinizin bir örneği. Bunu da mesela genellikle kullanmıyoruz biz arkadaşlar Python programı yazarken. Çünkü mesela ben bu terminali kapattığım zaman burada yazdığım kodların hepsi gidecek, kaybolacak. Bunlara erişimim olmayacak bir daha benim. Bu da bizim istemediğimiz bir durum. Çünkü yazdığımız koda ileride biz tekrardan erişim sağlamak istiyoruz. Ancak mesela bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Mesela ileride bir Python kodu yazarken tam emin olmadığınız bir şey var. Bu emin olmadığınız şeyi kontrol etmek istiyorsunuz. Mesela bir Python fonksiyonu diyelim. Ve siz bu fonksiyonu sırf kontrol etmek için yeni bir tane dosya oluşturup yeni bir kod yazmak istemiyorsunuz. Bunu hemen terminalden Python'a girerek bu şekilde yani test edebilirsiniz. Mesela bu fonksiyon nasıl çalışıyor? Buradan hemen hızlıca kontrol edebilirsiniz. Evet, bu Python programını çalıştırmanın yollarından bir tanesiydi. Şimdi de başka bir yola bakalım. Python programını çalıştırmanın başka bir yolu da bilgisayarınızda bir tane dosya oluşturmak arkadaşlar. Python dosyası. Nasıl text dosyalarının uzantısı .txt ise Python dosyalarının uzantısı da .py, py diye geçiyor arkadaşlar. Mesela bilgisayarınızda herhangi bir klasörde yeni bir dosya oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu dosyanın içinde, bu klasörün içinde yeni bir tane dosya oluşturacağım. Bu dosyanın uzantısını da .txt'den .py'ye dönüştüreceğim arkadaşlar. Evet, şu anda bu dosya bir tane Python dosyası. Bu dosyayı açıyorum şimdi arkadaşlar. Ve burada istediğiniz Python kodunu yazabilirsiniz bu dosyanın içinde. Mesela biraz önce yaptığımız şeylerin aynısını yapalım. Ancak bu sefer print fonksiyonunu kullanalım tekrardan. Print merhaba diyelim. Daha önce de dediğim gibi burada print fonksiyonunun ne yaptığını bilmenize gerek yok. Sadece Python programınızı nasıl çalıştırabilirsiniz onu göstermeye çalışıyorum ben. Evet, şimdi bu dosyanın, yarattığım dosyanın içine print merhaba yazdırdım arkadaşlar ve bu dosyanın içinde başka bir şey yok şu anda. Bunu kaydediyorum ve kapatıyorum. Siz böyle bir dosyayı hazırladıktan sonra tekrardan terminali açmanız gerekiyor arkadaşlar. Burada yine bu dosyanın bulunduğu konumda terminal açıyorum burada. Evet, gördüğünüz gibi bu klasörün adı Python dersleri ve benim açtığım terminal de Python dersleri. Bunu da Windows'ta aynı şekilde bu dosyanın bulunduğu klasörün içinde Shift'e basılı tutarak sağ tıklayıp PowerShell'i açabilirsiniz. Evet, ben şimdi bu dosyayı çalıştırmak istiyorum Python kullanarak. Çünkü bu dosyanın içinde bir Python kodu olduğunu biliyorum ben. Bunu yapmak için yine Python yazarak başlıyorsunuz. Bir tane boşluk bırakıp bu dosyanın adını giriyorsunuz arkadaşlar. Bu dosyanın adı da benim durumumda newfile.py arkadaşlar. Bunu bu şekilde yaptığınız zaman Python bu dosyanın içindeki kodları teker teker çalıştırıyor arkadaşlar. Evet, Enter'a basıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi bu dosyanın içinde benim ekrana merhaba yazdıran bir tane fonksiyonum vardı. Print fonksiyonu. Ve şu anda terminalden ekrana merhaba yazdırıldığını görüyorum. Bu da Python programını çalıştırmanın başka bir yolu arkadaşlar. Ve şu anda derslerde biz nasıl çalıştıracağız Python programını? Derslerde ne kullanacağız? Buna bakalım. Daha önce de dediğim gibi derslerde Jupyter Notebook uygulamasını kullanacağız arkadaşlar. Jupyter Notebook uygulamasında yine terminalden çalıştırıyoruz. Bu dosyanın içinde ben yine terminal açıyorum. Jupyter Notebook için hiçbir uygulama yüklemenize gerek yok bilgisayarınızda. Çünkü biz Python'un Anaconda sürümünü yüklediğimiz zaman bilgisayarımıza otomatik olarak Jupyter Notebook da bilgisayarımıza yüklenmiş oluyor. Bunu çalıştırmak için, yani Jupyter Notebook'u bulunduğunuz klasörde çalıştırmak için Jupyter boşluk Notebook yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da biraz büyüteyim görünmüyorsa eğer. Bir daha ekranı temizleyip bir daha yazayım. Jupyter boşluk Notebook. Evet, bunu yazdıktan sonra Enter'a basarsanız eğer bu Jupyter Notebook bir çalışmaya başlayacaktır arkadaşlar. Bu da bir tane internet sitesi oluyor. Yani internet sitesi üzerinden çalışıyoruz biz. Burada gördüğünüz gibi newfile.py var. Çünkü bu Jupyter Notebook uygulaması benim bulunduğum klasörde açıldı şu anda. Burada ben new seçeneğinden Python 3'e tıkladığım zaman şu anda yeni bir tane Python dosyası oluşturmuş oluyorum ben Jupyter Notebook'ta. Ve burada cell denilen, yani hücre denilen yapılar var. Burada gördüğünüz gibi in yazan yapı. Burada siz bu cell'in içine herhangi bir Python programını yazıp Shift Enter'a basarsanız eğer bu program çalışıyor sizin için. Çalıştırılıyor sizin için. Mesela aynı şeyleri burada da tekrarlayalım. Ben buraya 3 artı 3 yazdıktan sonra yine ekranı biraz büyüteyim. 3 artı 3 yazdıktan sonra Shift Enter'a basarsam eğer burada gördüğünüz gibi hemen 6 olarak verdi bana cevabını. Aynı şekilde print merhaba yazıyorum. Gördüğünüz gibi ekrana merhaba yazdırıldı. Burada Jupyter Notebook'ta siz cell'lerin içine Python kodu yazıp bunu çalıştırabilirsiniz ve bir cell'i her çalıştırdığınızda yeni bir tane cell elde ediyorsunuz arkadaşlar. Ya da siz ekstra cell eklemek isterseniz arkadaşlar buradan insert'ten insert cell above or below'a tıklayabilirsiniz. Burada yani insert cell above'a tıklarsanız eğer burada bu cell'in üstüne bir cell yerleştirmiş oluyorsunuz, yeni bir cell. Bunu deneyelim mesela. Insert, insert cell above. Burada gördüğünüz gibi bir tane daha cell yerleştirildi. Aynı şekilde insert cell below derseniz eğer başka bir tane daha cell yerleştiriliyor buraya. Ve bu cell'lerin hepsini Python programı yazmak için kullanabilirsiniz. Mesela print merhaba, alt satıra geçip print dünya. Burada gördüğünüz gibi istediğiniz Python programını buraya yazıp çalıştırabiliyorsunuz. Aynı şekilde bu cell'leri not almak için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Not almak için de Markdown dilini kullanıyorsunuz. Şu anda bu cell'i Python cell'inden Markdown cell'ine dönüştürmek için de klavyenizden M'ye basabilirsiniz arkadaşlar. M'ye bastığınız zaman buradaki in yazısının gittiğini, kaybolduğunu görürsünüz. Şu anda bu cell'i siz not almak için kullanabilirsiniz. Bu Python programını çalıştırmayacaktır artık. Siz buraya istediğiniz notları alabilirsiniz. Merhaba dünya, merhaba dünya programı. Evet, burada gördüğünüz gibi not aldım ben buraya arkadaşlar. Bunu da dediğim gibi Markdown dilini kullanarak farklı şekillerde şekillendirebilirsiniz. Yani bu yazıyı değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunlar Python programını çalıştırabileceğiniz yollar arkadaşlar. Tabii ki de bunlardan başka daha ekstra yollar var. Ancak şu anda bunları bilmeniz yeterli. Evet, bu derslik bu kadar arkadaşlar. Bu kanaldaki videolardan memnunsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Python'daki temel veri türleri hakkında konuşacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.